Kızılcık Şerbeti'nde büyük bir yaprak dökümü yaşanıyor. yüz on üçüncü bölümle birlikte dizide dört sevilen oyuncuya veda ediyoruz. Sıla Türkoğlu, Ece İrtem, Emrah Altıntak ve Batuhan Yüzgüleç'in ayrılığı hikayede yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Yapım ekibi bu vedaların ardından altı aylık bir zaman atlamasıyla dizinin tonunu tamamen yeniliyor. Bu sıçrama hem ilişkilerde hem güç dengelerinde köklü değişiklikler yaratacak. Yeni dönemin ilk sürprizi Seray Kaya. Başak karakteriyle diziye dahil olan oyuncu, güçlü, zeki ve soğukkanlı bir iş kadını olarak dengeleri alt üst edecek. Sadece iş değil, özel hayat cephesinde de pek çok taşın yerinden oynadığı bir dönem bizi bekliyor. Diğer yandan Hakan Karahan, Ömer'in rakibi Tuncay rolüyle gerilimi artıracak. İki taraf arasındaki çatışma, sezonun en çok konuşulan olaylarından biri olabilir. Diziye güçlü bir dönüş yapan bir diğer isim ise Özge Borak. Apo'nun yeni eşi Salkım karakteri, sakin duruşunun altında derin bir hikaye taşıyor. Aile içindeki dengeleri değiştiren bu karakter, Ünal ailesine yeni bir soluk katacak. Ayrıca Yalçın Hafızoğlu'nun canlandırdığı Emir, Çimen ile yakınlaşarak diziye yeni bir aşk hikayesi getirecek. Ayrılıklar cephesinde ise büyük sarsıntılar yaşanacak. Firaz ve Doğa'nın birlikte diziden çıkacağı kesinleşmiş durumda. Doğa karakterinin ani vedası, özellikle eski sezonlardaki güçlü Doğa'yı seven izleyiciyi derinden etkileyecek. Fatih cephesinde ise yeni bir partner dönemi başlıyor. Fatih'in hızlıca yeni bir aşka yönelmesi, hikayedeki kırılmayı büyütecek. Dizinin en dramatik gelişmelerinden biri Mustafa'nın hikayesi olacak. Son dönemlerde psikolojik çöküş yaşayan Mustafa'nın ölümü hem aileyi hem izleyiciyi sarsacak. Nilay ise bu kaybın ardından zengin bir hayata adım atacak. Bebeği için yeni bir düzen kuracak. Işıl karakterinin vedasıyla birlikte ise Pembe'nin katilinin Işıl olduğu ortaya çıkacak. Bu gerçek Abdullah'ı yıkan en büyük darbe olacak. Hem oğlunu hem gelinini kaybeden Abdullah yaptıklarına büyük bir pişmanlıkla bakacak. Ömer cephesinde de fırtına dinmiyor. Haksız yere hapse düşen Ömer'in dönüşü, Kıvılcım ile olan evliliği tamamen kopma noktasına getiriyor. Velayet Savaşı ve Doğa'nın ölümü Kıvılcım'ı derinden sarsacak. Macit Koper'in canlandırdığı karakter de Ömer'in hikayesine yeni bir yön verecek. Tüm bu değişimler dizinin temposunu yükseltirken, yeni sezonun çok daha sert, hızlı ve sürprizlerle dolu olacağını gösteriyor. Hem ayrılan hem yeni gelen karakterlerin etkisiyle Kızılcık Şerbeti bambaşka bir döneme giriyor.